Az önce yarım kalan anonsumu tamamlamak istiyorum sevgili seyirciler. E, saha içi anonsla karışmasın diye e, susmayı tercih etmiştim. yirmi üç otuz Temmuz iki bin on bir tarihleri arasında ilk kez düzenlenecek bir olimpiyat var. Adı Trabzon iki bin on bir Avrupa e, Gençlik Olimpik Oyunları. E, ve Trabzon'da düzenleneceği için de oyunların maskotu bilin bakalım ne? Tabii ki Hamsi. Ee, Avrupa Olimpiyat Komitesi'nin organizasyonu olarak adlandırılan E Y O F iki bin on bir Türkiye'nin düzenlediği ilk spor organizasyonu olacak. Fon grubu da bunu e, yarattığı görüntülerle, ortaya çıkardığı görüntülerle duyurmaya çalışmıştı. Ben de ek bilgi vereyim istedim.
Trabzon Gençlik Olimpiyatları maskotunun geçişini izliyoruz.
Ve işte ekranlarınızda o maskot Hamsi var şu anda. Ee, olimpiyat bayrağı Cumhuriyet tarihinde İlk kez Trabzon'da dalgalanacak sevgili seyirciler.
Dereceye giren sporcularımız yürüyor.
E Y O F'a on yedi yaş altı sporcular katılıyor. İşte Hamsi de, olimpiyatın maskotu Hamsi de göğsünü gere gere şeref tribününün
Masa tenisi Türkiye birincisi.
Masa tenisi Türkiye üçüncüsü.
önünden geçti.